Sesimi özleyenler için verdiğim ödevdeki soruların çözümüyle birlikteyiz. Şimdi bakın arkadaşlar, fx ve gx ilk testimiz bu arada bu. Fonksiyon grafikleri. Fx ve gx'in grafiklerini vermiş. Buna göre f bileşke g'nin tersinde 8 artı g'nin tersi bileşke f'in tersinde 0 değerini soruyor. Şimdi f'te g'nin tersinde 8. Bu değeri hesaplayacağız. Öncelikle g'nin tersinde 8 değerini buluyorum. Ters fonksiyonda sorduğu için y ekseninden buldum. G'nin tersinde 8, 6. Demek ki f6 değerini istiyor. F'te 6 geldim eğriye. Eksi 3'müş. Eksi 3. Gelelim g'nin tersinde f'in tersinde 0 değerine. F'in tersinde 0. Önce f'in tersine 0'a bakacağız. Y ekseninden 0'ı buldum. 0'a götüren değer ne arkadaşlar? F'te baktık 4. 4. Demek ki pardon şurası 4 olacak. Şuradaki 4'ü sileyim. G'nin tersinde 4. Yine y ekseninden 4'ü buluyorum. 4 2'ye gelmiş. Demek ki bu da 2. Eksi 3 artı 2'den birinci sorumuzun cevabı eksi 1 yani Bursa seçeneğidir. Gelelim ikinci soruya. Rengi değiştireyim, biraz daha mavi bir renk seçeyim. Aşağıda f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi bakıyoruz. F'in tersinde 4 eksi 2'dir demiş. Ben hemen yer değiştireyim. Bununla aynı anlamdaki şey f eksi 2 4'tür. Gerçekten öyle mi? Eksi 2 de 4'e gitmiş. Evet, bir numaralı önerme doğrudur. İkinciye baktım. F'in tersinde 0. 0'ı buldum. Eğri kestiği yere gittim. 3. F'in tersinde 0, 3'müş. F'in tersinde 3. 3'ü buldum. Eğriyi tam burada kesmiş. O da 0. 3 artı 0'dan yanıtımız 3. Evet, 2 numaralı önerme de doğrudur. Geldik 3'e. F'in tersinde eksi 2. Eksi 2'yi y ekseninde buldum tersi de sorduğu için 4. Şurası 4. F'te 0. 0'ı koydum yerine 3. F bileşke f'in tersi. F ile f'in tersi birbirini götürdü. 1 kaldı sadece. 4 artı 3 7, 1 daha 8. Evet, 3 numaralı önerme de doğru. Dolayısıyla ikinci sorumuzun yanıtı Edirne seçeneğidir arkadaşlar. Geldim üçüncü soruya. Yanda grafiği verilen y eşittir fx fonksiyonu 0-3 aralığında birebir ve örtendir. Birebir ve örten demek ne demek? Bir taraftan tersi alınabilir demek.
Tersi alınabilir diyor. Şimdi f'te 3'e bakıyorum. 3'ü almış, eksi 4'e götürmüş. Demek ki burası eksi 4. F'in tersinde 3'e bakıyorum. Tam şurası. Bu nokta 0'a 3 noktası değil mi? Yani f0 3'müş. Yani f'in tersinde 3'te 0'dır. Dolayısıyla şurası 0. Pay kısmımız eksi 4 oldu. Bölü. F bileşke f'te 2. Yani f'te f2'yi soruyor bana. F2 0. F0 3'tü. Şurası da 3. Demek ki paydamız da 3 geldi. Eksi 4 bölü 3 yani Bursa 3. sorumuzun yanıtı oldu sevgili arkadaşlar. Devam edelim. 4. soruya geçtik. Aşağıda doğrusal fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre f'in tersi fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi iki türlü düşünebilirim. Ya bu fonksiyonun ben fonksiyonun kendisini bulurum. Yani f'te fx doğrusal olduğuna göre ax artı b'dir. Şöyle birinci yol yazayım. 0 koyduğumda 2 olsun diye f0 2 olması için b2'dir. Eksi 1 koyduğumda da 0 olmalı. X yerine eksi 1 koyuyorum. Eksi a artı b yani artı 2 eşittir 0'dan dolayı a eşittir 2. Bu durumda fx 2x artı 2'dir. Diğer taraftan fonksiyonun tersini istiyor. Bunun tersini bulmak son derece basit bir şey. X'i yazdım. 2 eklemiş, 2 çıkardım. 2 ile çarpmış, 2'ye böldüm. Bu durumda x yerine 0 koyarsak y'miz eksi 1. 0'a eksi 1 ve y yerine 0 yazarsak, y yerine 0 yazarsak, pardon, y yerine 0 yazarsak x'imiz de 2 gelecek. 2'ye 0 ve 0'a eksi 1'de kesen Bursa'daki seçeneğindeki gibi şeydir. İkinci yol ise asla unutmamamız gereken bir bilgi. Bir fonksiyon ile tersi y eşittir x doğrusuna göre simetriktir. Yani eğer sizin fonksiyonunuzda 0'a 2 diye bir nokta varsa ters fonksiyonda 2'ye 0 diye bir nokta vardır.
Sizin fonksiyonunuzda eksi 1'e 0 diye bir nokta varsa ters fonksiyonunuzda 0'a eksi 1 diye bir nokta vardır. 0'a eksi 1. O zaman bu ikisinin kesiştiği yer, ikisinden geçen doğru kesiştiği yer değil. Bizden istenen cevap yine Bursa seçeneğimizdir. Geldik 5. soruya. Aşağıdaki tabloda belli bir işi yapan kişi sayısı ve buna bağlı işin bitme süresi gösterilmiştir. Kişi sayısı x bağımsız değişkeniyle gösterilmek üzere işin bitirilme süresini gösteren fonksiyon aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Olabilir. Olabilir dediğine göre ihtimal dahilinde. Şöyle düşünüyorum arkadaşlar. X'e 3 verdiğimde sonucum 4 çıkacak. 3 verdim 4 olabilir. 3 verdim bu da 4 olabilir. 3 verdim 1 bölü 3. Hayır. 3 verdim 4. Aslında olmaz ama hadi değerden dolayı olabilir dedik. 3 verdik 4. Bunlar neden olmaz? Çünkü bakın burada kişi sayısı arttıkça bitme süresi azalıyor. Doğrusal fonksiyon bunlar. Hatta pozitif eğimliler. Dolayısıyla bunlar artarak gittikleri için bu ikisi olmaz. İkisinden bir tanesi olacak. 4 verdiğimde işin bitme süresi 3. 4 verirsem 3. 4 verirsem 16 bölü 5. Bursa seçeneği de elendi. Yanıtımız Adana seçeneğidir. Devam edelim. İçinde bir miktar su bulunan kaba doldurulan suyun miktarına bağlı olarak suyun kaç santimetre yükseldiğini gösteren tablo aşağıdaki gibidir. Buna göre kaba doldurulan suyun yüksekliğini veren fonksiyon hangisi olabilir? Bakın hepsinde doğrusal fonksiyonlar var. Aralarındaki x'teki artışa karşılık x1, 1, 1 artmış. Burada y'lerdeki artışa bakalım. 3, 3, 3. O zaman ben şunu söyleyebilirim. Yükseklik fonksiyonunda x'in katsayısı 3'tür. Peki 1 koyduğumda 5 olması gerekiyor. 3x, 1 koydum 3, 5 olması için 3x artı 2. Bu durumda cevabımız Bursa'dır sevgili arkadaşlar. Devam ettik. Bir aracın deposunda kalan yakıt miktarının süreye göre değişiminin doğrusal grafiği aşağıda verilmiştir. Başlangıçtan 4 saat sonra aracın deposunda kaç litre yakıt kalır? Arkadaşlar birden fazla yolumuz var. 4 saat sonra diye soruyor. Ben şuna bakayım. Burası 4. Şurada da x var. Kalan yakıt miktarını soruyor. Madem doğrusal ve fonksiyonla ilgili çözüyoruz. Hemen şöyle yapalım. Bu doğrusal bir fonksiyon. Y eşittir ax artı b dedim. X'e 0 verdiğimde y'miz 42 olacak. Yani b dediğim arkadaş 42'dir. 6 saat sonra x'e 6 verdiğimde y 0 olacak. Demek ki 42 litreyi 6 saatte bitirmiş, saat başına 7 litre bitirmiş. Bitirdiği için eksi 7x artı 42'dir. 4 saat sonrayı soruyor.
X yerine 4 koyarsam eksi 28 artı 42, yanıtımız 14 litre olacaktır. Peki hocam başka nasıl yapabiliriz? Örneğin şurada buraya 42 eksi x dersiniz. Burası 4 oldu. Burası 6 oldu. 42 eksi x'in 42 oranı 4'ün 6'ya oranı şeklinde bir benzerlik yapabilirsiniz. Ya da şu iki üçgenin benzerliğini de kullanabilirsiniz. Hepsi aynı yola çıkar arkadaşlar. Geçtim 8. soruya. Bir kırtasiyeci düzinesi 40 liradan düzine 12 adet. X düzine kalem alıyor. Kalemlerin tanesini 5 liradan satıyor. O zaman tanesini 5 liradan satıyorsa düzinesini 12 çarpı 5 60 TL'den satıyor. Buna göre kırtasiyecinin karını x'e bağlı olarak, yani düzine sayısına bağlı olarak, o zaman bir düzinede 60 eksi 40 20 TL kar mı ediyor? X düzinede de 20x kar edecektir. Kar fonksiyonumuz Ceyhan'daki gibi fx eşittir 20x olacaktır. 9. soruya baktık. Yanda kesiti gösterilen bir kap verilmiştir. Bu kap sabit hızla akıtılan bir musluk tarafından dolduruluyor. Kaptaki suyun yükseklik hacim ilişkisini veren grafik aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, kabın şekli grafiğimizi değiştirecek. Dümdüz olsaydı ben birim zamanda akıttığım su miktarı aynı olduğu için o zaman şu şekilde doğrusal bir grafik olacaktı. Doğrusal artacaktı. Peki daha sonra ne oluyor? Daha geniş bir kaba oluyor. Şöyle düşünün arkadaşlar. Buradaki akıttığım miktar, diyelim ki 10 litre akıtıyorum dakikada. Burada şurada akıttığım miktarla burada akıttığım miktarın yüksekliğe etkisi aynı olur mu? Tabii ki hayır. Demek ki burada artık yükseklik daha yavaş artacak. Yine ne kadar açık tutarsam o kadar artacak ama daha yavaşlayacak bu artış. Şöyle eğimi azalan şu şekilde bir doğru. Benim çizimimden daha iyisi Bursa seçeneğinde arkadaşlar. Önce artmış, sonra artmaya devam etmiş ama daha yavaş bir artış var. Yani eğim azalıyor. Dolayısıyla yanıtımız Bursa'dır. Evet arkadaşlar, birinci testimiz grafiklerin biraz da sayfada yer kaplamasından dolayı sadece 9 soruydu. Bundan sonraki tüm testler 15 soruluk. Hepsini size bir an önce yetiştirmek için uğraşıyorum. 9. sınıfları bitirdik, sizinkileri de bitireceğiz. Ben çözmeye başladığımdan beri şunu düşünüyorum. Sizin bu kadar yakınacağınız kadar çok ödev vermemişim aslında. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.